Herkese merhabalar benim güzel arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için iki tane harika tarifim var. Hem serumumuzu yapacağız hem de toniğimizi yapacağız. İkisini aynı anda kullanabilirsiniz. Bütün cilt tiplerine uygun. Kılcal damar, roza hastalığı, hassas ciltler, herkes kullanabilir. Şimdi vakit kaybetmeden tariflerimize geçelim. Bunun için ıhlamur kullanacağım. Bir kase dolusu ıhlamurum var. Kasem çok küçük, o kadar büyük değil. Göz kararı, bunu siz de yapabilirsiniz. Az veya çok hiç fark etmez. Yarısını serum için kullanacağım. Diğer yarısını da tonik için ayıracağım. Bunun üzerine kaynamış suyu koyacağız. Ihlamurumuzu kaynatmıyoruz. Sadece kaynar su ile 10-15 dakika boyunca demliyoruz veya suyumuz soğuyana kadar demleyebiliriz. Hiç fark etmez bu. Yani bunu sıkıntı yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü suyun soğumasını bekleyeceğiz serumumuzu yapmak için. Her birine ayrı ayrı bir bardak su ekleyeceğim. Dilerseniz bunu fazla da yapabilirsiniz. Hiçbir şekilde bozulmuyor. Korkmayın. Her zaman kullanabilirsiniz. Bu tarifi 2 hafta boyunca hiçbir şey olmadan rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yani bozulmaz arkadaşlar, korkmayın. Çok fazla yapmak isterseniz de kullanacağınız miktar kadar dışarıda bırakın. Diğer kalanını da buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. O yüzden fazla yapıp saklayabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Veya taze taze demleyip de tonik olarak kullanabilirsiniz. Bu da hiç fark etmez. Ihlamur suyu cildiniz için çok çok faydalı. Hem kırışıklıklarınızı açacak, hem cilt kaşınmanız varsa tonik olarak kullanabilirsiniz. Çok güzel o kaşıntıların hepsini durduracak. Ihlamurumuz demlenirken biz de serumumuzu yapmaya başlayalım. Bunun için 2 yemek kaşığı aloe vera jeli kullanacağım. Bitkisini tavsiye etmiyorum çünkü sulanır ve daha erken küflenme yapar, bozulur. O yüzden jelini kullanmanız daha da doğru olacak. Hem daha uzun süre saklayabilirsiniz hem de pürüzsüz bir serum elde etmiş olursunuz. O yüzden jelini kullanmanız daha da doğru olur. Aloe vera bizim için çok çok iyi, çok önemli cildimiz için. Hem yanık, hem lekeler, sivilceler, bütün sorunlarınızı ortadan kaldırmak için çok güzel bir seçim. Aloe vera jelini ek olarak da üzüm çekirdeği yağı kullandım. Çoklu doymamış yağ asitleri, omega 6 yağ asitleri, beta karoten, C vitamini ve E vitamini bakımından zengin olan çok güzel bir yağ. Hem saçımıza hem cildimize, sağlığımıza çok çok faydalı olan harika bir yağ.
Avokado yağı kullandık. Avokado yağı da aynı şekilde hem omega 3 yağ asitleri hem A vitamini, D vitamini ve E vitamini bakımından zengin, çok güzel bir yağ. Potasyum, lesitin ve diğer birçok besin maddesi içerir. Cildimiz için çok çok güzel bir yağ arkadaşlar. Bunu mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Ek olarak tatlı badem yağı kullandım. Benim cildim kuru olduğu için tatlı badem yağı kullanıyorum. Ama sizin cildiniz yağlı ise acı badem yağı kullanabilirsiniz. Acı bademde daha çok vitamin var. Bu da aklınızda olsun. Eğer tatlı badem yağınız yoksa veya acı badem yağınız yoksa onun yerine zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bunu sıkıntı yapmayın. Bütün alternatifleri size sunmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ihlamurumuz demlendi, soğudu ve şimdi azar azar serumumuzun üzerine ekleyeceğiz. Bu ölçülerde normalde bir çay bardağı kadar suyumuzu eklememiz yeterli olacak. Fazla su eklediğiniz zaman hiç sıkıntı değil. Yani biraz daha sıvı olduğu zaman içine biraz daha aloe vera jeli ekleyebilirsiniz. İlla ki 2 kaşık kullanmanıza gerek yok arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman sıkıntı yapmayın. Çünkü bazen yorumlarda yazıyorsunuz. Aynı ölçülerde yaptım ama benimki biraz daha sıvı oldu diye. O yüzden size bunu göstermek istedim ve biraz daha fazla su eklemiştim. Onun üzerine biraz daha aloe vera jelimizi ekleyeceğiz. 1-2 dakika boyunca iyice çalkalayacağız ki hepsi birbiriyle özleşsin. Bu verdiğim ölçüler size 2 hafta boyunca rahatlıkla yetecek ölçüler. Dediğim gibi isterseniz fazla da yapıp buzdolabında saklayabilirsiniz. Hiçbir şekilde bozulmaz. Ben bazen bir ay boyunca bile bu serumu kullanıyorum. Gerçekten çok güzel. Hem cildinizi gerecek, kırışıklıklarınızı açacak, lekeleriniz varsa lekeleriniz için çok çok güzel. Gördüğünüz gibi kıvamı biraz daha katılaştı, güzel oldu. Dilerseniz biraz daha aloe vera jeli ekleyerek iyice katılaştırabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Bu da aklınızda olsun. Gördüğünüz gibi kıvamı tam benim istediğim gibi oldu. Ama dediğim gibi siz eğer biraz daha katı olmasını istiyorsanız da biraz daha fazla aloe vera jeli ekleyebilirsiniz. Bu sadece gece serumu değil. Hem sabah kullanabilirsiniz hem de gece kullanabilirsiniz. Yani günde 2 defa da kullanabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Yaptığımız toniği de gece uyumadan önce cildinizi temizleyin. Sonrasında da bu serumu kullanarak uyuyabilirsiniz. Üzerine gece kreminiz varsa da sürüp yatabilirsiniz.
Demlediğim diğer toniği de şimdi süzüp küçük şişeme alacağım ve gece cildimi temizleyip sonra da serumumu süreceğim. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınızdan dolayı da size ayrıca teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, güzellikle kalın. Hoşça kalın.